Evet. Seni dinliyoruz. Nedir acil olan?
Dün gece Numan'ı ele geçirdim. Tam size getireceğim sırada bir operasyona maruz kaldım.
Ne operasyonu?
Özel bir ekip tarafından alındım. Sabaha kadar sorgulandım.
Kim aldı seni? Ne sordular?
Kimin aldığını bilmiyorum. Ama sizlerle, yaptığınız işlerle ilgili sorular sordular.
İstihbaratın dışında seni alıp sorgulamaya kim cüret edebilir ki? Düşmanlarımız olsa zaten hemen kafana sıkarlardı. Bu durumda belli ki onlara istediklerini vermişsin. Ki salmışlar seni. Fuat Bey, böyle bir acemiliği nasıl yaparsın Fuat Bey? He? Bize durumu haber verip gerekli önlemleri almamızı söyleyeceğine bizi burada yakalatmak için mi bir araya topladın sen?
Galip, Galip, sakin. Önce bir anlayalım, dinleyelim, kavrayalım. Ondan sonra ne yapacağımıza karar veririz. Evet.
Ben hiçbir şey konuşmadım Galip Bey, merak etmeyin.
Kimin aldığını, kimin saldığını siz kendi aranızda tartışırsınız. Benim boş lakırdıyla geçirecek vaktim yok. Belli ki öttürmüşler bunu. Üzerine de mikrofon koyup buraya yollamışlar. Rıfkı ara bunu. Rıfkı bunu ara. Rıfkı bunu Rıfkı.
Sakin beyler. Şeyhmuz bir sakin ol.
Fuat sen de bu işin içindesin.
Evet.
Bu sefer ensene girecek. Bu son şansın. Bu adamlar hakkında bildiğin her şeyi anlat. Canını bağışlayalım.
Ben pek bal istemiyorum. Uzatma, sıkacaksan sık.
Ali Rıza'yı aldıran benim.
Sen böyle bir şeye niye gerek duydun?
Çünkü kendisini yeterince tanımadan ortaklığımızın en kritik konumuna getirdik abi. Bu işin altından kalkıp kalkamayacağından emin olmak zorundaydım. Kafamdaki soru işaretlerini netleştirmeden birlikte iş yapmaya devam edemezdim. Sorguyu sabaha kadar izledim. Ali Rıza düşündüğümden daha dirençli çıktın. Öleceğini düşündüğü anda bile hiçbirimizi satmadı.
Oh be, ödümüzü kopardınız. Aferin delikanlı. Gözüme girmiştin, şimdi bir kat daha girdin.
Fuat, bu kadar önemli bir konuda hiçbirimize haber vermeden hareket etmen... Ya Ali Rıza direkt seni aramayıp da meseleyi kendi araştırmaya devam etseydi ne olacaktı? Asıl o zaman operasyonu yiyecektik.
Ali Rıza'nın konuşmamış olması takdire şayan. Ama daha önemlisi gelip direkt sana haber vermesi.
Haklısın Galip. Eğer bana haber vermeseydi bu kendisini alanlarla daha sonrasında bir pazarlığa açık olduğu anlamını taşırdı.
Kafanızdaki soru işaretlerinin kalkmış olmasına sevindim. Ama herkes buradayken hatırlatmak isterim. Beni o şekilde aldırmış olmanız Numan'ın elimden kaçmasına sebep oldu. Bunun bedeli hepiniz için ağır olacak.
Hayırdır? Neymiş bu kadar acele olan?
Acele mi? Baba, gece adamınıza operasyon yapmışlar. Paket etmişler. Ben adamın cesedinin çıkmasını bekliyorum. Herif elini kolunu sallayarak yanınızda dolaşıyor. Bu bir risk. Hadi diğerlerini anladım. Sen böyle bir riski nasıl alırsın baba?
Paket ettiren bensem ortada risk diye bir şey yoktur Burak.
Sen mi? Ha. Niye böyle bir şey yaptın?
Ben risk almayı sevmem Burak. Hayatımda bir sefer risk aldım. O da seni göreve getirirken. Sonu da hüsranla bitti. Gel buraya. Sen Numan'la mı işbirliği yapıyorsun lan?
Ne alaka Numan? Numan kim, ben kim baba? Ben öyle bir herifle işbirliği yapar mıyım? Nereden çıktı bu şimdi?
Ali Rıza'nın alındığını başka türlü duyma ihtimalin yok.
Emin misin?
Bütün alem bunu konuşuyor. Kılıcınızı paket etmişler. Operasyon yapmışlar. Ben bunu duymayacak mıyım? Emin ol ben en son duyanlardanım. Böyle operasyonların gizli kalmayacağını sen benden daha iyi bilirsin.
Ben en iyi seni bilirim Burak. Aklını başına topla. Ali Rıza Numan'ı bir kere yakaladı, bir daha yakalar. Salman meselesinde hayatını kurtardım ama bu sefer ben bile kurtaramam seni. Aklını başına al.